Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir P U B G New State videosuyla daha karşınızdayız. P U B G New State'te sandık açılımı, kasa açılımı videomuz devam ediyor. yüz kırk K yatırdık yine. Görmüş olduğunuz gibi ekranlarınızda yine kabus kasasını deneyeceğiz arkadaşlar. Burada silahı yükseltmeye çalışacağız. Ne kadar başarılı oluruz bilmiyorum ama silahımızı yükselteceğiz. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hızlı bir şekilde açacağım arkadaşlar. Vakit kaybetmeyeceğim. Oyalanmayacağım. Merak etmeyin. Şimdi bu silahı yükselteceğiz. Biliyorsunuz seviye, bu elbiseyi seviye üç yapmak çok zor arkadaşlar. En azından biraz <clears throat> silahımızı yükseltmeyi deneyelim. Ve açılımımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ve başladık. Haydi bakalım. İnşallah tabii ki arkadaşlar kırmızı kırmızı gideceğiz. Mavilere hiç bakmadan geçiyorum arkadaşlar. Mavi kasalarda ne çıktığına umursamıyorum. Sadece kırmızı kasa gelirse, kırmızı kasa gelirse izleyeceğiz. Bunu da geçelim. Geçtik abi, güzel. Yeniden dene ve geç kırmızı. Allah, mor geldi ya. Kırmızı mı gelir dedim ama mor geldi. Geçiyoruz, geç diyorum. Yine mor geldi. Ulan var ya, benim herhalde A K kırk yedi için de bu deseni çıkartamayacağım gibi geliyor. Bak ne kadar kasa açtık. Hep kırmızı bile çıkmadı. Mavi. Aa, abi nasıl olacak bu iş ya? Biz nasıl çıkaracağız bu? Bak kırmızı çıkmıyor. Çıkmıyor da çıkmıyor. Hadi kırmızı be. Ya bak ya, ulan kaç N C gittik. Hala kırmızı kasa bile gelmedi ya. Bu nasıl iş abi? Kırmızı, Allah lan, kırmızı kasa daha yeni geliyor ya. Lan bari abicim silah kaplaması çık bir tane be. Hadi lan. Silah kaplaması çık. Yok, çıkmadı. Çanta çıktı. Böyle işe tüküreyim. Heh, burada lan pembeymiş. Şimdi yeniden dene. Abi kaç N C'miz kaldı acaba bilmiyorum ki ya. Böyle bir şey olamaz. Kırmızı çıkmıyor abi. Kırmızı kasa gelmiyor bir türlü. Geç diyelim. Yeniden dene. Ee, geç. Evet. Pembe, mor ya da neyse işte buna ne dersiniz bilmiyorum. Mavi. Geçiyorum. Bunlara hiç bakmıyorum arkadaşlar. Beklemiyorum. Kırmızı geldi. Hadi ya. Oğlum bari bir tane garanti ödül sandık gelse. Sarı sandıklar garanti ödül veriyor. O gelse en azından sevineceğim. Yok. Evet. Maalesef. Maalesef arkadaşlar. İstediğimiz gibi çıkmıyor. Bari sonuncusu kırmızı çıksın. Bir bakayım paramız ne kadar kaldı arkadaşlar. yetmiş iki bin N C kaldı. Deneyelim. Deniyoruz arkadaşlar. Kırmızı gelirse süper olacak veya sarı garanti kasa geliyor. Sarı kasalar arkadaşlar. Yani sarı dediğim böyle sarı neon ışıklarıyla birlikte açılan kasadan bahsediyorum. Bak mesela bu açıldı, pembe neon ışıklar var bunda. O yüzden bunları geç. Sarı veya kırmızı çıkarsa süper olacak. Ulan geç ya. Hadi be. Arkadaşlar yüz kırk N C'ye bile silah kaplaması çıkmıyor. Çıktı mı lan? Ah be. Tüh.
Tüh ya. Ya bu kadar olur arkadaşlar. Gerçekten bu kadar olur ya. Allah be. Abi çıkmaz. Yani yüz kırk N C'yi hesaplayın arkadaşlar. Kaç lira para yaptığını. Yani ne kadar para yatırsanız da desenin bir, bir tanesi bile çıkmıyor yani. Benim diğer videolarımı aşağı link olarak bırakacağım arkadaşlar. O videoları izlerseniz orada da ne kadar para yatırdığımı görürsünüz. Ve arkadaşlar bu kadar olmaz yani. Gerçekten bu kadar olmaz. Kasaların algoritması sıfır. Hiç yani bir yüz kırk N C'den bir tane kaplama çıkmaz mı ya? Ya bari garanti kasa nerede abi? Ben o kadar bu e, şeyi açtım. Ya çok fazla ben silah kasası açılımı yaptım. Ama garanti sandık nerede abi? Sarı sandık. Garanti ödül diye bir şey yok mu abi? Hayda ulan ya, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Kaç? yirmi yedi N C kaldı. Çok zor, çıkmıyor. Bari bir tanesi çıksa şeye dönüştüreceğim. Ya kediler durun, kediler lütfen. Hiç rahat bırakmıyorlar beni ya. Hadi bari bu sefer çık ya. Bari bu sefer çık ya. Yok çıkmadı. Yok abi. Şeyden belli, şekilden belli çıkıp çıkmayacağı zaten. Mesela kırmızı yanarken onun bile nasıl yandığı belli oluyor. Yani silah çıksa hadi kedicik, hadi kedicik. Abi hiç durmuyor. Kediler de durmuyor ki, beni rahat bırakmıyorlar, işimi yapayım. Geç. Yeniden dene. Geç. Para kalmadı ya. Abi böyle bir şey olamaz. Algoritması çok kötü ya şeylerin, sandıkların. Ya böyle bir şey olabilir mi? Silah kaplaması çıkartmak isteyen adam yüz kırk N C'ye çıkaramayacaksa bunu, gerçekten yüz kırk N C'ye çıkmayacaksa silah, Allah para bitti. Abi yok böyle bir şey ya. Garanti ödül bile gelmedi ya. Ben o kadar sandık açtım. Niye garanti ödül gelmedi? Arkadaşlar böyle bir şey yok yani. Böyle bir algoritma yok. Buradan P U B G New State yetkililerine söylüyorum. Yani şu kasaların algoritmasını düzeltin. Yani yüz kırk N C'ye bir tane ödül çıkmaz mı? En azından garanti ödül çıkmaz mı ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Sizler yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü benimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.